Savaş hukukunda bile, savaşta bile eşlere ve çocuklara dokunmazlar. Ayıptır, yazıktır, günahtır, namertliktir. Eğer bir eşin birey olarak bir suçu varsa o başka bir şeydir. Ama siz bir eşi yargılayacaksınız, onu Silivri'de tutacaksınız, sonra başka cezaevine süreceksiniz. O eşe savcının sorduğu sorunun cevabı verilecek. Sonra eşi olduğu için gideceksiniz, hanımefendiyi, küçücük çocuğu evdeyken alacaksınız. Şimdi dört gün emniyette tutacaksınız. Ona da kocasına sorduğunuz soruyu soracaksınız. Bu aileyle uğraşmaktır. Bu küçücük çocukla uğraşmaktır. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'nın özel kalemini on yaşında evladının yanından kırk gün sonra eğer ona soracak bir sorun vardıysa, iddia edeceğin bir suç vardıysa kırk gün önce bu işler konuşulurken soraydın. Olmadığı belli, ortada yeni bir şey olmadığı belli ama zulmüm sürsün diye on yaşında çocuğun yanından gözaltı yapıyorsan, annesi bir gün boyunca evladımı kim aldı, nereye gitti, ne zaman ki duydu ablası geldi, evladı ona teslim edildi, o zaman içi rahatlayabiliyorsa bu zulümdür. Çocuklarla, eşlerle uğraşmak namertliktir. Buradan, buradan bir, bir ilgilenin de şu toplantıyı bitireyim, sonra dinleyeyim kendisini. Burada çok önemli bir nokta var. Eşle, çocukla ilgilenmek, eşle, çocukla uğraşmak namertliktir. Bakın, bizim kitabımızda bunun rövanşı bile olmaz. Benim kitabımda bunun rövanşı yok. O açıdan Erdoğan'ın ve Erdoğan'a yakın olanların eşleri, çocukları rahat etsin. Yarın bunun rövanşını almayız. Biz o ahlakın insanı değiliz. Ama Anadolu irfanı dediğiniz, Anadolu irfanı diye günü geldiğinde prompterdan okuduğunuz mesele var ya, kentlere gidince örmek için. Anadolu irfanında, Yozgatlı'nın irfanında bu yok. Rizeli'nin irfanında bu yok. Sivas'ta da bu yok, Erzurum'da da bu yok. Eşle, çocukla, kadınla, çolukla, çocukla uğraşmak yok. Siz bunu edindiyseniz bunu Trabzon'da, Rize'de öğrenmiş olamazsınız. Sivas'ta bunu öğretmezler, Erzurum'da bunu öğretmezler. Konya'da yok bu, Burdur'da yok. Ne Manisa'nın Hacıaliler köyünde var, ne Rize'nin Güneysu'yunda var. Anlatabiliyor muyum? Anladınız mı?
O yüzden biz buradayız ya. Ekrem İmamoğlu bu arkadaki cezaevinde, hücresinde. Bir şeyin intikamını alıyorsan alıyorsun. Uğraşıyorsan uğraşıyorsun. Suçu ne? Rakibin olmak. Suçu ne? Seni yenmiş olmak. Suçu ne? Yaptığın iş ne? Önleyici gözaltı, önleyici tutuklama. Türk hukukunda olmayan. Neyi önlüyorsun? Güya senden sonraki Cumhurbaşkanının seçilmesini önlüyorsun. Vallahi de teslim olmuyoruz. Billahi de teslim olmuyoruz. Dün buraya geleceğimizi söylediğimiz andan itibaren efendim ikinci dalgadan C H P ürktü. Bak bak bak. Pazarlık ediyorlar. Tutuksuz yargılama karşılığında Ekrem İmamoğlu'nun Cumhurbaşkanı adayı olmamasını taahhüt edecekler. Değil Özgür Özel, Ekrem İmamoğlu'nun kendisi bile bu vakitten sonra Cumhurbaşkanlığı adaylığından çekilemez. on beş buçuk milyon kişi vermiş görevi ona. doksan altı yaşında iki bastonlu beli bükük anam merdiven çıkıp oy kullandı ona Üsküdar'da. Oy kullandı ona Şırnak'ta, Edirne'de, Antalya'da, Burdur'da, Isparta'da. yüz dört yaşında dede geldi. Karnında üç aylık bebesiyle kadın geldi oy kullandı. Ne ben ne bir başkası ne kendisi. Adayımız Ekrem İmamoğlu'dur. Türkiye'nin bundan sonraki Cumhurbaşkanı milletimiz takdir ederse inşallah Ekrem İmamoğlu'dur. O yüzden biz öyle Erdoğan'dan İmamoğlu'na özgürlük dileneceğiz. Karşılığında da adaylık vereceğiz. Biz bu siyasetin insanı olsaydık bugün burada olmazdım ben. Ne işim var burada? Otururdum evladımın, eşimin, anamın, babamın yanında. Ne işimiz var bizim burada? Ondan herkes aklını başına alsın. Orada burada televizyonlarda yorum yaparken bilmem ne yaparken.